Bu pozisyona bu ülkede sarı kart çıkmıyor. Bu pozisyona, bu pozisyonda ne biliyor musun?
Bu ah Allah'ım Allah'ım ya.
Futbol hayatını bitirme.
Evet.
Aç bırakma. Cana ve mala taciz. Ne ararsan var bunda. Oğlum bu ne?
Pozisyondan sonra Barış
Bak bu pozisyon arkası rakibi, arkası dönük oyuncuyu itip arkasında kalan ayağının üstüne de bilerek basmaktır bu.
Oğlum şu.
Bu bilerek basmaktır. Bu bak Rodriguez de bir rollenmiş.
kasti yapılan bir şey.
Rodriguez bugün.
Tabii tabii.
Maçtan önce dans ediyordu.
Rodriguez de ona buna tekme atıp gitar mitar çalıyordu.
Ya.
Bak şunu demek istiyorum. Ben Beşiktaş kulübünden bir şey kazandım değil mi? Sakaryaspor'dan ben bir şey kazandım. Ben gidip Sakaryaspor karşılaşmasından her ne kadar kötü ayrılsam da ki kötü ayrılmadı. Bu parayı buldu bu Garry Rodrigues. Kaçtı. Sonra dediler ki bak oğlum bak manyak. Böyle bura başka yere benzemez bak gitme. Gitti. Hemen tekmeyi vurdular buna.